Aydın'ın Efeler ilçesi Kocagür mahallesindeki Kocagür İlk ve Ortaokul öğrencileri Aydın Adnan Menderes Üniversitesi akademisyenlerinden çevre okuryazarlığı eğitimi aldı.
Atmosferi bilir misiniz? Uzayı bilir misiniz? Bak öğretmenlerimiz ne kadar güzel asmışlar. Jüpiter, Mars, Dünya, değil mi? Venüs, Güneş. Ben bugün size çok önemli bir sorun anlatacağım. Şimdi Dünyayla Güneş arasında ne var? Atmosfer var. Atmosfer. Bu şurada görmediğimiz bir tabaka var. Atmosfer var. Atmosferin içerisinde gazlar var. Azot, oksijen gibi ve zararlı gazlar var.
Çevresel sürdürülebilirlik, çevre sağlığı ve çevre okuryazarlığı konularında yapılan sunumlarla öğrenciler çevre bilinci kazandı.
Şehirlerde yaşarsak, şehirde yaşadığımızda ne yapmamız lazım? Toplu taşıma kullanmamız, toplu taşıma kullanmamız gerekiyor. Evet, bisiklet sürmemiz gerekiyor. Bunlar şehir
Etkinlik, Adnan Menderes Üniversitesi Nazilli İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölüm Başkanı ve Çevre Sağlığı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Mehmet Metin Dam'ın liderliğinde gerçekleştirildi.
İnsan olmasa, insan olmasa küresel ısınma olmayacak. Ama insan var. Değil mi? Biz varız. Biz canlıyız. Değil mi? Su içiyoruz, kıyafet giyiyoruz, yemek yiyoruz. İşte sürekli doğal kaynakları tüketiyoruz. Değil mi? Ve bunlar bizim için lazım. Ama bir şey yaparsak dünya elli yıl değil bir milyar yıl daha var olacak.
Doçent Doktor Mehmet Metin Dam, her hafta bir köy okulunda çevre okuryazarlığı eğitimi verdiklerini belirterek bu projeye on doktora ve elli yüksek lisans öğrencisinin katıldığını ifade etti.
Her hafta bir köy okulunda e, gelip çevre okuryazarlığı eğitim veriyoruz. on tane doktora, elli tane yüksek lisans öğrencimiz var. Özellikle danışmanı olduğum öğrencilerimle çevre okuryazarlığını yaygınlaştırmak, çevresel sürdürülebilirliği anlatmak anlamında anaokulundan liselere kadar okullarda bu tür eğitimler veriyoruz. Bugün de Kocagür İlköğretim Okulu'ndaydık. Müdürümüz Soner hocamız bize ev sahipliği yaptı. Pırıl pırıl öğrencilerimiz vardı. Üç oturumda bugün çevre okuryazarlığı anlattık. Çok da verimli geçtiğine inanıyorum.
Kocagür Mahalle Muhtarı Orhan Akrancı ise bu tür etkinliklerin mahallesine her zaman açık olduğunu vurguladı.
Bugün ziyaretimize gelen, çocuklarımıza eğitimi ve, e, için gelen çevre koruma ve e, çevre sağlığı ile ilgili işte e, çöplerle, ağaçlarla, dikimlerle gelen, e, üniversiteden gelen hocalarımız bugün eğitim verdiler çocuklarımıza. Biz çok mutlu olduk eğitimden, çocuklarımız daha çok bilinçlendiler. Biz bu, bugün gelen misafirlerimize çok teşekkür ederiz. Bu, bu tür e, eğitimleri mahallemize e, herkesin gelip e, eğitim vermesini çok istiyoruz. E, işte bu e, sağlıklı olabilir, e, çevreyle olabilir, tarımla olabilir, e, ne bileyim e, her türlü e, hastalıklarla, şeylerle savaşan bir eğitim olabilir. Herkesi burada davet ediyorum, herkesi bekliyorum.
Etkinlikte Adnan Menderes Üniversitesi öğrencileri de aktif rol alarak çevre bilinci aşılayan sunumlar ve oyunlar gerçekleştirdi. Çevre bilinci aşılayan sunumlar, çevre bilinci aşılayan sunumlar gerçekleştirdi.
Ağzımızı bozar, midemize, karnımıza o kirli su girer ve bizi hasta eder, karnımızı ağrıtabilir. Evet. Peki kirli bir havayı koklar.
Öğrencilerden Emin Aydın, çevre sağlığına genel bakış başlıklı bir sunum yaparak çocuklara şehirlerdeki çevresel riskler ve bu risklerden korunma yollarını anlattı.
Lazım? Ne lazım insan?
Öğretmen ağaçlar, doğanın düzeni, otlar, her şey.
Evet. Evet. Yani dolayısıyla temiz e, su kaynakları da sağlığımız için önemli. Yani bu su kaynaklarının e, kirlenmemesi, kirletilmemesi lazım, değil mi? İşte hava kirliliği de insan sağlığını olumsuz etkileyen başlıca çevresel problemlerden bir tanesi. Yani su ve hava, evet.
Araba egzozu,
Evet, araba egzozu başka.
motor egzozu, çöpler,
Evet, motor egzozu başka. E, çöpler, birçok şey böyle e, havayı kirleten şeyler. Yani su ve hava çok önemli. Dünyamızın zaten üçte ikisi neden oluşuyor?
su ve hava.
E, sudan oluşuyor, değil mi? E, evet. E, bunların da yüzde doksan yedisi okyanuslarda bulunuyor. Geri kalan yüzde iki buçuğu tatlı su kaynaklarını oluşturuyor. E, biz de oralardan su ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. E, bugün dünyada bir nokta dört milyar insan yeterli su, temiz, temiz su kaynağına ulaşamıyor.
Ayça Eroğlu ise çocuklara yönelik çevreci bir etkinlik düzenleyerek oyunlarla çevre bilincini eğlenceli bir şekilde pekiştirdi.
Çevrede neler olur?
Bulut, bulut.
Bulutları görürüz, evet.
Güneş, güneş, güneş,
Güneş olur, evet, evet.
güneş, güneş, güneş.
Güneş olur, evet.
Ay.
Yıldız. Yağmur. Yağmur.
Şimdi neler olur dedim ya, bir de şöyle soralım. Temiz bir çevrede neler olmamalı? Neler olmaz?
Çöp. Çöp.
Evet, çöpler olmaz.
Buz olmaz.
Evet, bunların hepsi çöpler kapsamında. Mesela kirli bir hava da olmaz değil mi temiz bir çevrede?
Kadriye Devran da çevreyle ilgili bilinen yanlışları anlatıp öğrencilere doğru çevre bilgisi kazandırmayı amaçladı.